Hangisi daha dağınıktır?
Daha neler ya?
Hangisi daha çok babasına düşkündür? Hangisi daha çok annesine düşkündür? Hangisi daha çok para harcar? Hangisi daha çok cesurdur? <laughs> Hangisi daha sinirlidir? <laughs> Hangisi daha mutludur? Ay seni mutlu. Hangisi daha zekidir?
Anne Zeynep neredeki Zeynep?
Hangisi daha geç hazırlanır? Hangisi daha güzeldir? <laughs> Kim daha çok söz dinler? Hangisi daha çok sizi sinirlendirir? Hangisi daha güzel yemek yapar?